Günaydın bir tanelerim. Şimdi biz kalktık, kahvaltıya indik. Saat şu an 10.30. Kahvaltı geldi arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Bir de buna omlet eklenecek. Fena değil, güzel. Başarılı bir kahvaltı. Başlayalım. Şimdi bir beach var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz bugün. Beach kombinim nasıl olmuş bugünkü? Bence bugünkü çok sevimli oldu arkadaşlar. <sighs> Dizime vurdum çok kötü. <laughs> Tutun tutun. Bununla gitmek çok zevkli. <laughs> Ve çok pratik bir yöntem arkadaşlar. 4-5 kişilik aile de olsanız, bir kişi de olsanız, iki kişi de olsanız 125 lira ödüyorsunuz sadece. Arabamıza geldik ama şu an onun da içi eminim yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Valla arkadaşlar bütün tatil boyunca şu iğrenç sivilceme maruz kaldığınız için kusura bakmayın <laughs> lütfen. Sabahleyin dünkü çektiklerimi şöyle bir izledim. O kadar kötü görünüyor ki yüzüm ama yapacak bir şey yok. Ne yazık ki böyle bir saçma, iğrenç bir sivilce çıkardım. Otoparktayız. Şimdi gideceğimiz beach'e birazcık 10 dakika mesafede araba. Şimdi bu gideceğimiz beach'i de bana influencer bir arkadaşım önerdi. Emine Özden. Hatta onun da kanalı var. Bakabilirsiniz arkadaşlar YouTube'da. Onun önerisiyle gidiyoruz. O Side'de yaşıyor çünkü. Dün bana mesaj attı. İşte hani Merve böyle böyle buralara gidebilirsin diye. Teşekkür ediyorum ona da buradan. Şimdi beach'e onun önerisiyle gidiyoruz. Arkadaşlar otoparka tekrar <laughs> geldik. Neden? Çünkü gittiğimiz yere araba zaten girmiyormuş. Mükemmel bir şey olmuş oldu. Tam bizlik bir hareket oldu. Çok dar yollar ve zaten birazcık iniyorsun. Sonrasında zaten araba giremediği için biz de arabayı tekrar otoparka getirmeye karar verdik. Artık 10 dakika yürüyeceğiz. Parkın karşısındaki sokaktan giriyoruz ve dümdüz ince sokaktan aşağı doğru yürüyoruz. Bakalım beach ne kadar uzaklıkta göreceğiz şimdi hep birlikte. Yolun sonu burası. Böyle bir yere çıktık arkadaşlar o ince yolun sonunda. Burası da Side Beach Club'mış. Aa, ben bu uzun ince yolu hatırlıyorum sanki. Küçüklüğümden. Çarpılıyordum. Bu tarafa mı gitmemiz gerekiyor? Küçük bir kız çocuğuyken sanki buralarda gezmiştim. Evet, buraya geldiğimi hatırlıyorum. Annem de burayı hatırlayacak eminim. <laughs> Geldik arkadaşlar. Benim şu an şeyim çalışıyor. Geldik arkadaşlar. Şu Nua Beach. Şöyle size göstereyim. Böyle bir yer. Şöyle localar falan da varmış. Buranın harcama limiti 10.000 liraymış arkadaşlar. Size şimdi iç kısmı göstereceğim. Böyle bir yer. Bayıldım. Şimdi sizi beach ile ilgili bir minik bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Denizimize falan girdik çıktık, biraz vakit harcadık. Daha fikir sahibi oldum. Yani beach şöyle biraz böyle ne yazık ki adamına göre muamele yapılan bir beach burası bence. İlk başta bizi hem Türk olduğumuz için çok sallamadılar açıkçası. Hani böyle yoldan geçen vatandaş gibi davrandılar. Çünkü beach'in harcama limiti var. Yani kişi başı 1000'er lira harcama limiti var. Şezlong ve şemsiye için para harcamıyorsunuz. Ama işte kafadan mutlaka 1000 lira veriyorsunuz. Ne yer içerseniz bu 1000 lirada üstünü geçerse de üstünü de ödüyorsunuz. Böyle bir mantığı var beach'in. 1000 lira çok bir para değil aslında kişi başı için. Sonuçta 1000 lira ödemesen de bir şeyler yiyip içtiğinde en az 600-700 lira tutuyor zaten. Konu o değil ama biraz böyle hani Türk mü, yabancı mı ona göre biraz muamele yapılan bir yer. Çalışanlar çok kaba, onu hiç beğenmedim.
Beni sonra tanıdıktan sonra tamamen tavırları değişti. İşte hani şey falan, işte ekstra böyle ilgili davranmaya başladılar. Biraz önce barın şefi geldi falan, işte beni tanıdığını falan söyledi hani. Ondan sonra bize karşı tavırları değişti. Yoksa hani sıradan insana karşı tavırları, yani paranı vermene rağmen gayet kaba ve ilgisizler. Onu söyleyeyim size gelmeyi düşünenler için. Ama deniz çok güzel. Bir daha göstereyim size denizi. Şöyle manzaramız. Önümüzde bir tane böyle şezlong var, bir çift oturuyor. Denizin dibi kum ve çok uzun süre böyle ayaklarınız yere basıyor. Şu şekilde göstermiştim zaten biraz önce de. Bayağı bir ilerliyorsunuz, öyle derinleşiyor. O çok güzel. Yumuşacık bir kumu var. Denizi çok güzel, ortamı çok güzel. Genelde yabancılar var. Ama dediğim gibi beach'te biraz adamına göre muamele yapıldığı için çok sevmedim. Genel olarak böyle yani. Yan tarafta da farklı beach'ler var. Oradaki fiyatlandırmaları bilmiyorum ama bence 1000 liradan çok daha aşağıda olduğunu düşünüyorum. Burası birazcık burayı allamış pullamış. 1000 lirada harcama limiti koymuş. Aslında 1000 liralık da bir şey yok ama işte biraz böyle şezlongları falan güzel yapmışlar. Şemsiyeleri güzel yapmışlar. Öyle. Sizin de fikriniz olsun diye söyledim. Beach'i şuraya kenara yazacağım zaten. Side'de Nua Beach burası. Şöyle bir kokteyl getirdiler bana. Acı kokteyl çok seviyorum biliyorsunuz. Tadına baktım, bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bu akşam otelin restoranında yemek yemeye karar verdik. Çünkü buranın ambiyansı çok güzel. Dün gördük ve çok hoşumuza gitti. O yüzden bu akşam burada olalım dedik. Şimdi size ambiyansı göstereceğim. Şu tarafı çekip geliyor. Özellikle şuranın ambiyansının güzelliğine bakar mısınız? Tabii ki herkes fotoğraf çektiriyor <laughs> çok doğal olarak. Bir de şu tarafı var. Şurası da bar kısmı böyle. Burada da böyle çok romantik bir yemek yiyebilirsiniz. Ben şimdi masama gidiyorum. Size ortamı gösterdikten sonra.
Beyaz şarap eşliğinde bir Osmanlı yemeği yiyorum arkadaşlar. Mutancana galiba adı. Böyle patlıcanlı, dana etli falan bir şey. Cheers. Yemekten kalktık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yürüyeceğiz işte. Birazcık dolanalım dedik, birazcık yürüyelim dedik. Romantik ışıklı yollardan geçiyoruz. Şu dün salıncağı görüp çok beğenmiştim ben. Çok hoşuma gitmişti. Ay, ambiyans süper. Değil mi canım?
Muhtemelen acenta tanıdığı.
Denize bakın arkadaşlar, manzaraya bakın. Ama yani kaç gündür sence buranın olayı? Kaç gün kalınır mesela? Söyle. Ha, görünmüyorsun ki sen. Kaç? 2 gün. Evet, yani 3. gün, 4. gün biraz artık sıkılır insan. Biz sıkıldık mı? Sesini duymuyorlar ki. Hı. Şu akşam ambiyansına bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi görünüyor gerçekten ya. Harika görünüyor. Wow. Yine bu tarafa doğru yürüdük. Gülümedim ben. Şira, gölgelerin gücü adına ben Şira. <laughs> Güzel oldu mu? Gölgelerin gücü adına ben Şira. <laughs> Ne? Bakayım nasıl çıkıyor. Arkadaşlar artık kocam çok mutsuz. Sadece yatmak ve dinlenmek istiyor. <laughs> Daha fazla hareket etmek, gezmek istemiyor. Bilmiyorum sizin de erkek arkadaşlarınız, eşleriniz de böyle mi? Hadi gidiyoruz. Neredesin? Ben nasıl çıkacağım oraya?
Ben bu ışıktan buradan nasıl geçtim? Göremiyorum şey. Ayağımda sandalet var ve her an bir yere takılabilir. Ben buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Durun, birazdan görüşeceğiz. Beyaz fistanımla ben. Kuğu Gölü Balesi. İşte burası böyle arkadaşlar. Biz gezemedik tabii şeyi. Antik şehri. Neden gezemedik? Çünkü dümdüz yürüdük otele. Ama yarın gezeceğiz yani gitmeden. Size de göstereceğim. Hadi gidelim. Bu kadar selamedon. Hadi Poseidon gidelim. <laughs> Arkadaşlar şu an benim oynadığım oyun da bir antik Yunan oyunu. Neydi adını gene unuttum ya. Antigone. O yüzden ya bu ambiyansa bir senedir alışığız biz. İçten içe de olsa, değil mi Poseidon? Arkadaşlar bugün böyle günaydın arkadaşlar deyince de sanki kendimi öğretmen gibi <laughs> hissediyorum. Kahvaltıya indik. Bugün son gün. Kahvaltıdan sonra eve dönüşe geçeceğiz arkadaşlar. Ay o kadar güzel ki burası. Ya akşamları biraz sıkıcı ama bence gündüzleri çok güzel. Mesela şu an tekrar denize girmek istiyorum. Hiç gidesim yok. Manzaramı göstereyim size şu an. Gerçekten çok güzel görünüyor. Üzülüyorum. <laughs> Hüzünleniyorum. Neyse şimdi kahvaltıyı bekliyoruz. Ondan sonra işte artık gideceğiz. Öyle eve gittiğim zaman hem Side'nin bir değerlendirmesini yapacağım size, hem de böyle neler yanıma aldım hiç gösteremedim size. İşte makyaj malzemesi neler kullandım falan. Eğer enerjim olursa onları göstereceğim. Sonra da vlogu zaten bitiriyor olacağım. Çocuk ne kadar güzel şey yaptı, fark ettin mi? Dünkü bu şekilde yapmamıştı. Size de göstereyim arkadaşlar. Şöyle o kadar güzel böyle nizami, estetik bir şekilde koydu ki. Böyle estetik algısı yüksek insanların hastasıyız gerçekten. Sabah asla uyanamayan Mutsuz uyanan ve hayattan nefret eden tiplerden misiniz? Sabah erken uyanma konusunda ya da sabah uyanma konusunda, yoksa böyle fark etmez, ben ne olursa olsun dipçik gibi kalkarım, <laughs> benim için sorun yok diyenlerden misin? Sen o şekilde değilsin değil mi? Sen sabah insanı değilsin. Bu peynir çok güzelmiş. Şu peynir. Neyse ben kahvaltımı yapayım. Tekrar selam herkese. Dün sizi sanırım kahvaltıda bırakmıştım. Sonra Side'den Antalya'ya dönerken yolda kaza yaptık arkadaşlar. Böyle şok olduk gerçekten. Hiç daha önce bir kazada bulunmamıştım <laughs> ya da karışmamıştım. O yüzden şok olduk. Kırmızı ışıkta arkadan araba çarptı. Buraya bir yere arabanın fotoğrafını bırakacağım. Tabii ki o anı çekmek aklıma <laughs> gelmedi. Yani bize çarpan arabada da 3 tane çocuk vardı. Hem o yüzden hem biz de şok olduk yani bir anda pat diye arkadan bir şey gelince tam tatil dönüşü hiç hoş olmadı gerçekten. Dün oldu. Dün cumaydı biliyorsunuz. Bugün cumartesi. Böyle bir videoyu sonlandırmak için hem de sizleri de haberdar etmek için, bunu söylemek için açtım kamerayı tekrar. Neyse, Allah daha beterinden saklasın diyorum yani. Araba çok enteresan bir şey. Yani çok hafif bir vurmada bile çok ciddi sarsılıyor insan. Biz tabii şok olduk yani. Bir anda böyle gümbür diye arkadan araba çarpınca şok olduk. Hiç yani zaten kimse beklemez de insan böyle şeylerin kendi başına gelebileceğini hiç düşünmediği için şok oluyor gerçekten. Şok içinde kalıyor. Neyse, Allah'tan bir şeyimiz yok. Yani bizim de yok, karşı tarafın da yok. Can kaybı olmadı. Sadece ufak bir sarsıntı geçirdik hepimiz. Öyle yani. Tatilimiz çok güzel geçmişti ama biraz tatsız bitti. Genel olarak Side ile ilgili bir değerlendirme yapacağım demiştim. Onu da söyleyeyim size. O kadar vlog çektim. O kadar vlog çektim. Size değerlendireceğim dedim. Şimdi onu yapmazsam olmaz. Yani Side küçük bir yer arkadaşlar ama böyle daha önce de vlogun içinde dediğim gibi sakin, kafa dinlemelik bir yer arıyorsanız hem eğlencesi var hem sakinliği var. İkisi bir arada. Ailecek de gidebileceğiniz, kız arkadaş, erkek arkadaş da gidebileceğiniz, evlenme, doğum günü kutlamak için gidebileceğiniz her imkana sahip bir yer. Çok nemli.
Yani gerçekten Antalya'da nemli ama onun 2-3 katı. Denizi çok güzel, yeri kum ve böyle genelde hani çok derinleşmeyen bir denizi var. Ya genel olarak güzel geçti ama dediğim gibi 2 günden fazla kalınca böyle sıkılabileceğiniz bir yer. Max 2-3 günlük gidilecek diye. Umarım vlogu sevmişsinizdir. İlk defa kamerayla vlog çektim. Çok da rahat oldu gerçekten. Çok memnun kaldım. Bakalım siz sevecek misiniz? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.